Bir dizi video ile başlık satırı veya alt bilgi satırı ekleme konularını ele alacağız. İlk videomuzda genel olarak bahsettikten sonra bir başlığa satır ekleyeceğiz. Başlığın üstüne veya altına yeni başlık satırları ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Başlık altında adlar, flextable başlık kısmıyla ilişkili tek satır data frame'dedir. Daha sonra yeni satırlar ekleyebilirsiniz. Bunlar bu data frame'e ne yapacak? Bağlanacak. Aşağıda geçen fonksiyonlar bir başlık satırı veya bir alt bilgi satırı eklemek için kullanılacak. Aşağıdaki geçen fonksiyonları genel olarak saydıktan sonra ayrı ayrı videolarda ne yapacağız? Göstereceğiz, örneklendireceğiz. Çoğu ihtiyaç add alt çizgi header alt çizgi row ve add alt çizgi footer alt çizgi row fonksiyonları ile karşılanacaktır. Bunlar tek bir etiket satırı ya da başlık satırı eklemenize izin veren satır yönelimli komutlar. Yeni satırda bir veya daha fazla sütun boyunca ne yapılabilir? Görüntülenebilir. Add alt çizgi header ve add alt çizgi footer fonksiyonları belirli bir sütun için birkaç değer, her yeni satır için bir tane eklemenizi sağlayan sütun odaklı fonksiyonlar. Etiketler bir data frame için saklanıyorsa set alt çizgi header alt çizgi df ve set alt çizgi footer alt çizgi df fonksiyonları kullanılır. Add alt çizgi footer alt çizgi lines ve add alt çizgi header alt çizgi lines fonksiyonları da pratik fonksiyonlardır. Ve ne yaparlar? Tüm sütunların birleştirdiği tek bir satıra etiket eklemek ya da metin eklemek için kullanılmalıdır. Esas olarak başlıkları göstereceğiz. Ancak aynısı alt bilgiler için geçerli olabilir. Yani biz burada örneklerimiz başlıklar üzerine olmakla birlikte benzer mantık nelerde de işliyor? Alt bilgilerde de işliyor. Şimdi yeni bir etiket satırı ekleyelim. Başlık satırları ekleyelim. Etiketten kastımız başlık satırı eklemek. Bunun için add alt çizgi header alt çizgi row fonksiyonunu kullanacağız.
Etiketlerin birleştirilerek bir dizi sütunla ilişkilendirdiği bir başlık satırı ekleyin. Burada FT10A videomuzda oluşturduğumuz veri seti kullanılmakta. Ve orada FT adında bir tablo oluşturmuştuk. O tabloya ne ekliyoruz? Başlık satırı ekliyoruz. Bu başlık satırı iki tane başlıktan oluşuyor. Air Quality Measurements ve Time şeklinde. İlk başlığımız ya da etiketimiz ilk 4 satır üzerinde yer alacak. İkincisi de son 2 satır üzerinde yer alacak. Şablon, hazır şablon kullanacağız. Şablonlara ilişkin videomuzda 9. ders notlarında mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Gelin üretelim belgemizi. Ürettiğimizde birazdan elde edeceğiz. Evet. Bakın burada üstte yeni neler ekledi? Başlıklar ekledi. Bu ilk 4 sütun üzerinde, time'da son 2 sütun üzerinde. Bir öncekinde baktığınızda böyle bir başlık satırımız yoktu. Şurada görebilirsiniz. Bakın şu tablomuza, daha doğrusu bir üstteki tablomuza başlık satırı ekledik. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.